Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün sizlerle Minecraft on beş nokta sıfırı inceleyeceğiz. Ee, ben aşağıda linkini vereceğim ama e, şöyle bir şey var. Baya bir like gelirse e, bir şeyler göstereceğim. Mesela at çıktı arkadaşlar. Atı nasıl eğiteceğinizi göstereceğim. Ee, bir de bu Observer diye bir şey çıktı. Bir de bunu göstereceğim arkadaşlar çok like gelirse. Bunları zaten biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada otuz iki tane okumuz çıktı. otuz iki tane okumuz. Ee, bunlar sihirli oklar arkadaşlar. İsterseniz bir deneyelim. Gördüğünüz gibi Minecraft on beş nokta sıfır. Ee, burada arkadaşlar işte mesela bu gece görüşüymüş arkadaşlar. Bu kendinizin, kendinizin üzerinde olmuyor. Bir hayvanın üzerinde oluyor arkadaşlar. Mesela şu hınzırı şey yapabilirsek gece görüş özelliği olacak arkadaşlar. Ee, okta iyi değilim de. Arkadaşlar ben şunun yanına gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gece görüşü oldu. Yani gece görüşü oluyor. Arkadaşınıza böyle e, zehir de verebilirsiniz arkadaşlar. E, öncelikle başka önce şunları at atayım ben bir arkadaşlar. Atış şekli de değişti gördüğünüz gibi. Bakın atıyorum nasıl çıkıyor arkadaşlar. Evet ve e, birkaç şey daha geldi arkadaşlar. Şunu ben chest'e koyayım. Şunları da koyayım. Ee, şunlardan birer tane, ikişer tane alalım. Hepsini göstereyim ben size arkadaşlar. Ee, önce ben ben bunu sadece e, arkadaşlar gece gündüz yapayım diye şey açtım. Normalde e, yani gerçekten Minecraft on beş nokta sıfır. Bu gördüğünüz gibi iskelet at.
Bu da normal at arkadaşlar. Bunu nasıl eğiteceğinizi göstereceğim. Bakın ride'a basıyoruz. Atıyor üstünden arkadaşlar. Bunu nasıl eğitti-, eğiteceğinizi göstereceğim. Şimdi bir de şöyle bir iskeletimiz çıktı arkadaşlar. Değişik bir tane. Ee, bunların canı da çok güçlü arkadaşlar. Siz girip denersiniz. Ve zombi at var. Bir eşek var. Eşeği de eğit, nasıl eğiteceğinizi göstereceğim. Bir de arkasına chest takabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Ee, bir de e, böyle e, Wither'da yani e, Nether'a gittiğimizde bu iskeletleri görüyoruz. Bu iskeletlerin boyu çok e, büyümüş arkadaşlar. Boyu çok uzun artık. Bakın bizden de büyük. Yani e, onun e, hem canları daha büyük hem de bizden daha e, daha hem canları daha çok arkadaşlar hem de bizden daha büyük. Bir de bu var arkadaşlar. Bu da değişik yeni bir zombi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, bunları bırakalım ilk önce. Ve diğer malzemelerimize geçelim arkadaşlar. Bunlar var arkadaşlar. Ee, şu diamond zırhı falan boyayabiliyorsunuz. Nasıl boyayacağınızı da göstereceğim. Ama bayağı bir like gelmesi lazım arkadaşlar. Yani bir iki yüz like gelmesi lazım. Geçenki videomda iki yüz kişi e, izlemiş geçenki videomu. Ama bir like bile gelmemiş arkadaşlar. Yani ben çok üzüldüm. Bunlar atların zırhları işte arkadaşlar. Ee, ve yani hınzıra da binebiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu almayayım. Böyle işte bu ip, bun, bununla şeyleri bağlayabiliyorsunuz. O zombi atları bağlayamıyorsunuz da arkadaşlar. Normal atları bağlayabiliyorsunuz. Hatta uçurabiliyorsunuz kreatifteyseniz. Dur. Durun arkadaşlar. Tamam. Ee, bir de bu var arkadaşlar. Ee, hınzırın üstüne bindiğinizde e, eğri takmayı da öğreteceğim. O biraz zor işte arkadaşlar. Eğri ta- taktığınızda hınzırın üstüne biniyorsunuz. Ve bununla gidiyor ya. P C'den görmüşsünüzdür arkadaşlar. Ve name tag var. Ee, arkadaşlar name tag'da e, Dinnerbone yazdığımızda hayvanları döndürebiliyorduk ya arkadaşlar. Bunu yapabiliyoruz ama farklı bir e, şekli var. Yani bilgisayardakiler gibi değil. Anvil'i koyup hemen öyle yapamıyorsunuz arkadaşlar. Biz şunları koyalım. Ee, bir de Ee, yapışkan pistonla bir de normal piston geldi arkadaşlar. Ben hemen bir tane lever alayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Observer'ın ne olduğunu ben size söyleyeceğim. Ama like gelmesi lazım arkadaşlar. Bir de abone olmayanlar lütfen abone olsun. Böyle videolar çok gelecek arkadaşlar. Ee, şimdi isterseniz videomuzu burada bitirelim. Çünkü gösterecek başka bir şey kalmadı zaten arkadaşlar. Şunları ee, tamam. Evet arkadaşlar, işte bu kadar. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Bir şey oldu.